Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te Kerem, Kıvanç, Sergen, Esra, Metin ve Tahsin gibi birbirinden başarılı isimlerin olduğu gerçekten de zorlu bir pota bizleri bekliyor. Bir kişinin daha dahil olacağı zorlu eleme potasında öncelikle sizce kim elenir diye sormak istiyorum. Elenmesini istediğiniz ve eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım hangi arkadaşlarım elenen ismi doğru tahmin edecekler. Biz bu zorlu potada Sergen, Kıvanç, Metin ve Tahsin'in büyük bir hata yapmazlarsa eleneceğini düşünmüyoruz. Elenen ismin Esra ya da Kerem olacağını, eğer Kerem heyecanını eleme gecesi yenemezse veda edeceğini düşünüyoruz. Bizim gibi Esra ya da Kerem'in eleneceğini düşünen arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.